Basın mensuplarıyla bir araya gelerek gündeme dair açıklamalarda bulunan Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanı Fesih Bingöl, su zammının geri alınması yönünde talepleri olduğunu söyledi. Saadet Partisi İl Teşkilatı basın mensuplarıyla bir araya gelerek gündeme dair açıklamalarda bulundu. Toplantıya Eskişehir'e gelen Araklı Belediyesi eski başkanı Ümit Çelebi de katıldı. Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, su zammı nedeniyle şehrimizde oluşan su kuyruklarına dair konuştu.
Aslında bu zamın geri alınması yönünde bir talebimiz var. Biz bunu ifade ediyoruz. Ama netice itibariyle bir Türkiye gerçeği var. Maliyetlerin arttığını da görüyoruz. Bütün bu maliyet artışlarını göz önüne aldığımız zaman bu yapılan zam makul mudur değil midir? Ben açıkça şu an ifade edemiyorum ama bir su mühendisi olarak söylüyorum. Su Cenab-ı Allah'ın bize verdiği bir nimettir. Suyun maliyeti belirlenirken sadece suyun insanlara ulaştığı ana kadar yapılan hizmet bedelleri üzerinden, yatırım bedelleri üzerinden bir fiyat belirlenmeli. Sudan kar edilmemelidir.
Yerel seçimlerde ittifak dışında Saadet Partisi olarak kendi adaylarını çıkarıp çıkarmayacakları ve Bingöl'e aday olup olmayacağı da soruldu.
Çok ciddi çalışmalar yaptım. Almanya'da, Libya'da, Fransa'da. Dolayısıyla bu tecrübelerimi Eskişehir'le de değerlendirmek istiyoruz. Ama tabii bu konu tercihle ilgilidir. İnsanlarımızın bizi tanımasıyla doğru orantılı. Öyle zannediyorum. Biz kendimizi tam ifade edemedik, Eskişehir edemiyoruz. Bu da bizim kusurumuzdur. Öyle zannediyorum. İnşallah 2024'te yapılacak yerel seçimlerde eğer Allah can sağlığı verir, sıhhat ve afiyette bizi kavuşturursa neden olmuyor? <laughs>
Araklı Belediyesi eski başkanı Ümit Çelebi ise Saadet Partisi'nin lideri Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan'ın kurduğu Yeniden Refah Partisi hakkında konuştu.
Fatih kardeşimiz hocamızın evladıdır. Bizim sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Ama gitmiş olduğu yol doğru bir yol değildir. Hocasının vasiyeti olan Saadet Partisi'nde gelip de yer almak zorundadır. Ben buradan Fatih Bey'e sesleniyorum. Fatih kardeşim, sen çok sevdiğim hocamın evladısın ama ayrı baş tutarak milli görüşün bölünmesine, parçalanmasına, zayıflanmasına maalesef katkıda bulunuyorsunuz. Dünya devletler arasında birlik olurken biz parti olarak bölünmemiz kimin menfaatine olacaktır? Ne senin menfaatine ne benim menfaatime. O zaman gel babanın vasiyeti olan Saadet Partisi'nde buluşalım ve mücadelemizi burada verelim diyerek.